Selamun aleyküm.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok iyi. Elhamdülillah.
Merhabalar efendim.
Sizi gördük.
Merhabalar.
Evime geldiğiniz için çok çok teşekkür ederim.
Gel gel otur otur, ne demek? Ne demek?
Hüseyin niye ağlıyorsun? Ay, heyecan. Çok seviyor sizi.
Bizi buluşturan sensin.
Evet.
Otur şöyle. Dersler nasıl?
İyi vallahi.
He? En zorlandığın ders hangisi?
Matematik.
Matematik. Yapmayın, matematiği düzelteceksin. Değil mi?
Evet.
Matematiği düzeltecek inşallah.
Sizi evimizde görmek şu an gerçekten yani bir rüyada gibiyim ben.
Habersiz mi gelseydik acaba? Hiç haber vermeden kapıyı böyle birden vurup.
Sağ olun, ayaklarınıza sağlık.
Çok dikkatli götür.
Torunlarımız da oldu.
Aferin sana.
Şeker.